Kâfir olayım demek. Sual. İnandırmak için kafir olayım veya şerefsizim ki Ali Bey'in arabası yok deniyor. Bu yemin olur mu? Cevap. Bu hususta iki kavil var. bir. Ali Bey'in arabası yoktur, varsa kafir olayım dense, Ali Bey'in arabası olsa da olmasa da öyle diyen kimse kafir olur. Niyetine bakılmaz, yani niyeti geçersizdir. iki. Küfre sebep olan şeyleri yemin niyetiyle söylerse kafir olmaz, yemin etmiş olur. Ama böyle yemin Müslümanların yemini değildir. Şerefsizim veya şerefsiz olayım demek de çok çirkindir. Müslüman kendine veya başka Müslümana böyle dememelidir. Şerefsiz demek, ahlaksız, namussuz ve haysiyetsiz demektir. Halbuki Müslüman, Allah indinde muhterem, aziz, mübarek, kıymetli insan demektir.